Kurulan düzenin dışında, şehirden uzakta, kendi tabiriyle gerçek hayatın kollarında bir dağ ve doğa tutkunu. Gökhan Şafak, kış mevsiminin yalnızlığını, doğal malzemelerle yarattığı tasarımlarını, özgür evindeki özgür hayatını anlatıyor.
Bugün ekiple birlikte Nallıhan sınırları içerisindeyiz. Gerçekten burası muazzam bir bölge. Yani alabildiğinize manzara, alabildiğinize renk cümbüşü var. Yanımızda özgür evimiz, camper'ımız, pick-up üstü karavanımız var. O yüzden ekspedisyonumuz çok hızlı gelişiyor ve bize çok daha çok zaman kalıyor. Çünkü barınma ve ateş gibi ihtiyaçlarımız burada yok. Bugünkü özgür evimiz bu aracımız olacak. Açıkçası bu tarz konulara biraz uzaktım. Ön yargım da vardı. Ancak hızlı ekspedisyonlarda bir bölgeyi hızlı keşfedebilmek için bu tarz araçlarda da seçmekte fayda var. Çünkü buraya gelişimiz, barınağımızla gelişimiz çok hızlı oldu. Bugünkü planım on milyon yıl önceki topraklara tekrar ben de ayak basmak istiyorum açıkçası. O yüzden önce bisikletle, yanımda dağ bisikletiyle güvenli gördüğüm tepeleri güzel bir şekilde keşfedeceğim. Ardından gidebildiğim kadar yürüyeceğim ve bugünü burada bitirmeyi planlıyorum açıkçası. Şu an arazi aracıyla sürüş yapmak bu bölgede mevsim itibarıyla zor. Bazı bölgeler balçıklı, bazı bölgeler kumlu toprak olduğu için gerçekten zor bir coğrafya. Ancak yaz mevsiminde daha iyi olabilir. Ancak biz bu ışıkları takip ettiğimiz için bu bulut hüzmelerinden dolayı bu bölgeye gelmeyi, keşfetmeyi tercih ettik. Yaklaşık on yıl önce buraya tekrar gelmiştim. Bu gelişime ithafen bölge orman olarak, coğrafya olarak tabii ki değişmemiş. Ancak ulaşım olarak daha kolay bir halde. İçim şu an sürekli yükseklere, tepelerde gezmek odaklı olduğu için gözüm hep ufuka doğru dalıyor. Ve alabildiğinize burada ufuk denizi var. O yüzden keyifli bir gün bizi bekliyor açıkçası.
Yerleşim yerine çok uzak bir noktadayız ve düşünün, biz ne kadar şehirde olsak da burada hayat devam ediyor. Şu an hava karardığında buraya tilkiler, çakallar ve domuzlar inecek. Yuvalarından avlanmak için çıkacaklar ve dünya dönüyor. Biz farkında olmasak da, keşfetmesek de. Her ne kadar ben tepelerde bisikletle keşif yapsam da ekip bana yetişmekte zorlandı. Ancak birçok şey yaşadık. Kanyon Vadisi'nin içerisine girdik. Tepelerin arasında oluşulan çökeltilere geçmeye çalıştım. Derinlikler birçok yerde sığ gibi gözükse de vadi tabanına indiğinizde yine göl ya da sulak bir araziye ulaşıyorsunuz. Tıpkı bundan on milyon yıl önceki gibi topraklara ulaşıyorsunuz. Düşünün, buralarda farklı canlılar yaşamış olabilir ve biz on aynı canlılarla aynı yere ayak basmış oluyoruz. Bu muazzam bir duygu. Bizi insan yapan duygulardan bir tanesi de bu. Geçmişe yolculuk edebilmek. Müthiş bir coğrafyadayım. İnsanın gözleri o kadar güzel kalibre oluyor ki bu coğrafyada. Bakabilmekten kendinizi alıkoyamıyorsunuz. Sürekli derinlere, uzaklara bakmak istiyorsunuz, inanın. Şu an rüzgar etkisini arttırıyor. Yalnız yağmur bulutlarını taşıdığı için bu rüzgar var tabii. Şu an baharın başlangıcındayız. Elbette ki yağış alacak bu bölge. Yağış almadan bu tepelerin tamamını gezmeyi planlıyorum. Tabii bu tarz işlerde tek başınıza ekspedisyon yapmak daha kolay olabilir. Yalnız bu bölgelere tek başınıza gelmenizi tavsiye etmiyorum. Her yer uçurumlu ve boşluklu kaya yamaçları, toprak yamaçlarıyla dolu. Ekiple birlikte her ne kadar ekipmanımız, malzememiz fazla olsa da ulaşabildiğimiz kadar güzel çekimler yapacağız bu bölgede. Aracımızdan çok fazla uzaklaştık. Ama şu an burada kalabilirim, inanın. Zaten tepelerin aralarındaki rüzgar tamamıyla kesildiği için ılıman bir hava oluşmuş durumda. Yazın özellikle kamp atabileceğiniz mevsimde gelirseniz gerçekten burası keyifli, güzel bir kamp alanı.
Her yerde renk cümbüşü var. Tarlalar yemyeşil. Yaklaşık on milyon yıl öncesine tekabül ediyor bu coğrafyanın zemini. Hayal edin burada büyük bir gölün ve denizin olduğunu. Bu çökeltilerin tamamı su ürünü eserleri. Katman katman her yerde simetrik çizgiler var. İnsan gözü bu tarz şeylere odaklı olduğu için özellikle teknolojik cihazlarda daha meyilli olduğumuz oradan da belli oluyor. Bu çizgileri paralel paralel takip etmek istiyorsunuz. Bu bölgeye epey bisikletle turladım. Keşfetmiş oldum. Açıkçası böyle bir kamp alanınızın olması, ana kamp merkezinizin araç olması muazzam bir duygu. Çünkü çadır kurma derdiniz yok. Elbette ki aracımda koltuğum <laughs> vesairem var. Ancak bugün batımını daha iyi, bana yakışır bir şekilde tamamlamak adına bu küçük parça, parçasından küçük bir tabure yapacağım. Yanında da bir dal var. Açıkçası deneyimlemek istiyorum. Nasıl yapabilir miyiz diye. Şimdi geçtiğimiz yıllarda kendim için hazırladığım Kolaslar testerem var. Ormancı testeresi ismi bunun. Çift taraflı çalışır açıkçası. Bunu tek başıma kullanacağım. Bu testereyle şu kütük parçasını daha da ince bir hale getirmeyi planlıyorum ki eğer yaptığım ayaklar çıksın istersem üzerinden kama çakmam gerekir ama çıksın istemiyorum. O yüzden daha kalın bir parçasıyla, yani yaklaşık yedi sekiz santimlik bir parçasıyla kendime bir tabure yapacağım ve aracın kenarında gün batımını izleyeceğim. Önce bu arkadaşı biraz hafifletelim. Gün epey yorucu geçti. Haliyle bacak kaslarım, uzun kaslarım, büyük kaslarım daha çok gerildi. Ama bu defa kol kaslarım çalıştırmak istediğim için vücudum bunu istedi aslında. Çünkü üst ekstremitelerim çok iyi çalışmadı. Her ne kadar omuz kaslarınızı bisiklet üzerinde kullansanız da özellikle inişlerde bütün vücudunuz bacaklarınıza entegre oluyor.
Bu kütük dilimi beni epey çalıştırarak dinlendirecek. Hem benim elime takılmasın. Şimdi kütüğün bu kirli olan tarafını ayakları sabitleyeceğim kısım olarak kullanacağım. Çünkü altında kalacak çakacağım ayaklar. Pürüzsüz olan kısma oturabilmem için aslında hem daha çok zımparaya müsait hem daha temiz bir yüzey. Şimdi baltayla düzelttiğimde iyice düzelecek. Ama önce şu kısmını biraz temizleyeyim ki kalkan kabuklarını alıyorum. Kalkmayanlarını almayacağım. Şimdi ayakları yapabilmem için bu arkadaştan üç parça alacağım. Yaklaşık şu boylarda elli altmış santim boylarında ve içerisinde gömülecek beş santim de hesaplarsak elli elli beş santim civarında olacak. Bunu keserken katlanır testeremi kullanacağım. Kolaslar testerenin ağzı dişleri açıklıkları çok fazla olduğu için bu tarz ufak malzemelerde yanaşması ve düz kesmesi çok zor. Belli başlı ölçümüz olsun diye testerenin boyutunu kullanıyorum ki diğer üç ayağın birbirine eşit olsun. Hemen şuradan dalma açısını da hesaplarsak. Şimdi yanımda getirdiğim bir malzeme var. Özellikle böyle araçlı kamplarınızda ya da bizim gibi bir camperla geliyorsanız matkap ucu. Bu iki amaçlı kullanılan bir matkap ucu. Şöyle bir dal parçasını taktığınızda tutamağınız oluşuyor. Benim istediğim şey delik açmaktan ziyade o deliğe yerleştirebileceğim malzemenin de aynı çapta olabilecek kolaylığını sağlayacak bir matkap ucuydu. Bu onlardan biri. Şimdi göstereceğim size. Bu yüzeyin üzerine açtığım delik çapıyla taktığım ayakların çapı birbiriyle tutacak ki Ayaklar tam otursun. Başlarda biraz zorlasa da yükümüzü vererek yivi açmakta fayda var. Aksi halde çıkış noktası bozulacağı için ayaklar hareket edecektir. Yükü çıkarması zor olur. Küçük küçük ucundaki bu yarma kanal kısmıyla kütüğe oturacak alanı oluşturuyorum aslında. Şimdi açtığımız yuvada deneyelim. Biraz eğimli yaptım ki bacakları kütük çapından biraz daha geniş olsun. Şu an gün ışığımız giderek kısılıyor ve renkler daha da kızıllaşıyor, daha da kontrastlaşıyor. Tepelerdeki oluşumlarda bulunan demir oksit alaşımın kızıllığı daha da artıyor. Kendimi tepelere bakmaktan alamıyorum. Hepsinde ayrı bir manzara, hepsinde ayrı bir yaşam varmış gibi, canlıymış gibiler. Bize bu duyguları veren aslında içimizdeki özgür evimiz. Burası bizim özgür evimiz. Şimdi yemeğimi yapacağım. Gün epey yorucu geçti. Açıkçası uzun kaslarımı bisiklet üzerinde çok kullandım ve çok fazla rüzgara maruz kaldım. Elbette ocağımız ve bütün erişebileceğimiz ekipmanımız var. Ancak yine bir sebze yemeği yaptım. Kereviz yemeği yüksek K vitamini içerdiği için özellikle spor aktivitelerinden sonra çorbası ve yemeği tavsiye edilir. Lifli bir besin. Şimdi olmak üzere. Biraz da kapalı dinlensin ki bu keyifli günü keyifli bir yemekle sonlandırayım. İyi yoruldum gerçekten ya.
Her ne kadar kereviz türevi yemekler sevilmese de sporcuların yegane besinleridir. Lifli yapısı sayesinde hasar gören ya da genişlemeye çalışan kas gruplarını onarır. İki, kereviz içerisindeki bulunan K vitamini kaybınız olan sıvı elektrolit dengesini de dengeler.